Sakın o apartmanı sakın gitmeyin. Bugün apartmana gidersen kötü bir şey olur. Bugün videonuza like tuşunu basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve abone olun. Böyle ben size böyle video mu çekiyorum bilmiyorum. Size bu videoyu sizlerle konuşacağım. Bu apartmanın Room sekiz on yedi bir apartman. Ve o apartmanı polisler giriyor ve bu iskelet sizi kovalayabiliyor. Yani bu iskelet sizi kovalayınca öldürüyor. Yatak odanızda şalterli sizi bulabiliyor. Bunu, bu apartmanı sakın gitmeyin. Bakın size söylüyorum, YouTube kanalında Kral Poyraz bu videoyu siz abone olun. Lütfen.